Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Putin'in teklifi sonrası İran'dan çok konuşulacak Türkiye hamlesi. İran ve Türkiye yeni doğalgaz boru hattı inşasını görüştü. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Türkiye'de doğalgaz merkezi kurulabilir teklifi sonrası İran'dan dikkat çeken bir adım geldi. İran basını, Ankara ile Tahran yönetiminden bazı üst düzey bakanların başkent Ankara'da iki ülke arasındaki enerji işbirliğini görüştüğünü yazdı. Rusya-Ukrayna savaşı sonrası Avrupa'da patlak veren enerji krizine çözüm için Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'den gelen Türkiye önerisi tüm dünyanın ana gündem maddesi olmaya devam ederken İran basınından çarpıcı bir iddia daha geldi. İran Petrol Bakanlığı Haber Servisi tarafından yayınlanan bir rapora göre İran ve Türkiye yeni bir boru hattı inşa etmeyi tartıştı. Konuyla ilgili resmi bir açıklama bulunmazken İran basınında yer alan habere göre İran ve Türkiye'den bakanlar Ankara'da bir araya gelirken 25 yıllık bir gaz tedarik sözleşmesinin yenilenmesi veya İran'ın petrol arzının artırılmasına olanak tanıyabilecek yeni bir anlaşma üzerinde çalıştıkları iddia edildi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.